Bükreş'ten herkese iyi akşamlar. Bugün 18 Temmuz 2023 günlerden salı. Herkese yeniden iyi akşamlar dileyerek programımıza başlıyoruz. Evet efendim, Romanya ve Bulgaristan'ın Schengen'e girişiyle ilgili umutlar da umutsuzluklar da iç içe at başı gidiyor. Bugün bu iki birbirine zıt duyguyla ilgili yapılan konuşmaları size aktarmaya çalışacağım. İşte Roman medyasında yer alan haberlere göre Romanya'nın Schengen'e katılma şansı önemli ölçüde düşüyor. Bu yıl neredeyse imkansız olacak. Çünkü seçimlere yaklaşıyoruz deniyor. Tabii bu süre içerisinde ya da bu iki ülkenin Schengen mücadelesinde yıldızı parlayan ya da gündemde hiç düşmeyen iki Avrupa Parlamentosu üyesi var. Bunlardan birisi Victor Negrescu, diğeri de Eugen Tomac. Avrupa Parlamentosu üyesi Victor Negrescu, gerektiği gibi hareket edersek Romanya'nın bu yıl Schengen'de bir şansı olduğunu söyledi. Ayrıca Avrupa Parlamentosu üyesi Eugen Tomac da politikacıların yaptığı hatalar nedeniyle Romenlerin Avrupa şüphecisi olmaması gerektiği konusunda uyarıyor. Yani Avrupa ile ilgili şüpheye düşmeyin diyor, politikacıların yaptığı hatadan dolayı diyor. Doğru şeyi yaparsak şansımız var. Bizim Avrupa Parlamentosu düzeyinde yapmaya çalıştığımız çok daha tutarlı bir yaklaşıma ihtiyacımız var. Roman televizyon kanalı B1'de konuşan Tomac, Negrescu, pardon, B1 televizyon kanalında konuşan Victor Negrescu, tedbirli olalım. Romanya'nın Schengen bölgesine katılımıyla ilgili çok konuşulduğu ve hiçbir şeyin olmadığı geçen yılki gibi olmayalım dedi. Bu yıl bu hedefe ulaşmanın geçen yıldan daha zor olduğunu düşünüyorum. Çünkü Avrupa Parlamentosu seçimlerine, Avusturya'daki parlamento seçimlerine yaklaşıyoruz ve pozisyonlar giderek daha radikal hale geliyor. Kararda ayrıca Romanya'nın Schengen bölgesine katılımına karşı çıkan Avrupa Parlamentosu üyeleri olduğunu da belirtmiştim. Tabii orada oy kullanan şeyler vardı, 50 küsür red oyu veren, 527'ye karşı 50 küsür red oyu veren, bir de 40 küsür de çekimser oy kullanan vardı. Onları kastediyor.
Avusturya ve Hollanda'dan gelenler de dahil olmak üzere ana sağ partilerden 100'den fazla milletvekili bu karara karşı oy kullanmaya veya çekimser kalmaya karar verdi. Bu pes etmemiz gerektiği anlamına gelmez. Tüm imkanları kullanma zamanının geldiğini söylediniz ve bu kararla Avrupa kurumları tarafından bu yıl kendimize gerçek bir şans verecek şekilde atılabilecek diğer adımların neler olduğunu gösteriyoruz dedi. Avrupa Parlamentosu üyesi Eugen Tomac ise bazen Rumen hükümetleri vatandaşların beklentilerini karşılayamasa bile Avrupa şüphecisi olmamıza izin verilmiyor. Avrupa Birliği'ni karalayanlar grubuna katılmak Romanya için en büyük felaket olur. Bu da B1 televizyon kanalında konuştu. Tomac, Putin'in istediği de bu. Zayıf politikacıların olduğu, ne istediğini bilmeyen zayıf bir AB. Avrupa Birliği. Romanya'nın Schengen'e katılımıyla ilgili olarak Eugen Tomac, Avusturya'nın tutumunu değiştirmediği göz önüne alındığında bu yıl bunu neredeyse imkansız olacağını belirterek bu yıl bunun neredeyse imkansız olacağı benim için giderek daha açık hale geliyor. Bir mucizenin gerçekleşmesinden memnuniyet duyarım. Ancak politik olarak tüm formülleri denemiş olunmasına rağmen Avusturya'nın yaklaşımını hala değiştirmediğini görüyoruz. Açıkçası zaten sorun da ne? Avusturya ve Hollanda. Hollanda kısmen yumuşamıştı biliyorsunuz. Açıkçası güçlü müttefiklerimiz de var. Görünüşe göre şu anda Viyana'nın yaklaşımını değiştirmesi için yeterince güçlü değiller. Bu hafta oyladığımız karar son derece önemli. Çünkü Romanya'nın adaletsizliğe ilişkin oldukça net bazı kriterleri tanımlıyor. Ayrımcılığı tartışıyoruz. Para kaybettiğimiz için tazminat gerekli. Açıkçası daha fazla eyleme ihtiyaç var. Avrupa Adalet Divanı nezdinde Avusturya'nın bu yasa dışı oyuna yaptırım uygulayabilmek için Avrupa kurumları da dahil olmak üzere anlaşmayla güvence altına alınan bir hakkı, yani serbest dolaşım hakkını bizden kesmek, esirgemek için hiçbir nedeni yoktu diyor. Evet, yani olayın iki düğüm noktası var. Biri Avusturya, birisi Hollanda. Hollanda'nın kısmen yumuşadığı görülüyor. Bulgaristan bu Temmuz ayındaki icraatlarına güveniyor. Sınırda Avrupa Birliği'nden aldığı mali destekle teknik olarak epey güçlendirdi sınırını ya da bu güçlendirme faaliyetlerini Temmuz ayında bitirmesi bekleniyor. Onun dışında tekrar işte Avrupa Birliği'nden gelecekler, kontrol edecekler falan. Bulgaristan bu açıdan ümitli. Hollanda'da bu faaliyetleri gördüğü için hatta Hollanda Dışişleri Bakanı gelip görmemize gerek yok.
zaten biliyoruz anlamına gelecek sözler söylemişti. Yani Hollanda'nın Bulgaristan'a karşı yumuşadığı görülüyor. Zaten Romanya'ya karşı Hollanda'nın bir şeyi yoktu geçtiğimiz yıl. Yalnız işte iki ülke birlikte oylandığı için Romanya'ya da hayır demek mecburiyetinde kalmış idi. Avusturya'nın tutumunda ise hem Bulgaristan'a karşı hem Romanya'ya karşı yani kısmen bir metal yorulması gibi bir yorgunluk emareleri gözükse bile net bir tutum değişikliği henüz ufukta görülmüyor. İşte Avusturya'da gelecek yıl yapılacak seçimler, Avrupa Parlamentosu seçimleri bu konuyu biraz daha gittikçe gündem dışına itmesinden de korkuluyor. Çünkü ortada yani bu Avrupa Parlamentosu işte gelecek yıl Mayıs ayında bunların işi bitmiş oluyor. Yani seçimler yapılacak gelecek baharda. İşte yeni parlamento oluşacak, yeni yönetim belirlenecek, seçilecek falan. Bu aynı zamanda şeyin de Avrupa Birliği yönetiminin de değişeceği şeyine geliyor, anlamına geliyor. Bunlardan ürkülüyor. Ama öbür tarafta da işte ortada alınan kararlar var. O açıdan bu yıl çok önemli. Eylül ayında, Ekim ayında ve Aralık ayında Adalet ve İçişleri Konseyi'nin gündemine İspanya dönem başkanı İspanya tarafından bu konu tekrar getirilecek. Bu biliniyor ve bekleniyor. Bu arada işte Avrupa Parlamentosu'nun aldığı kararlar Avrupa Konseyi'ne 60 günlük bir süre veriyor. İşte o süre içerisinde Avrupa Konseyi ne yapacak? Avrupa Parlamentosu'nun kararını ya reddedecek veya Avusturya'ya karşı bir takım tedbirler alarak harekete geçecek. Bunu önümüzdeki günlerde bekleyip göreceğiz. Evet efendim, bugün aktarabileceklerimiz bunlardan ibaret. Herkese iyi bir akşam diliyoruz. Yarın saat 19'da buluşuncaya kadar hoşça kalın.